Kılıç Timi görevini vukuatsız şekilde tamamlamıştır komutanım. Arz ederim.
Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Hakkında bir şey öğrenebildiniz mi?
Maalesef henüz değil komutanım. Adam sağlam durmaya çalışıyor.
Onların sağlamını bilirim ben. Yarın sabaha karşı ben aslında devletimi seviyorum der. Öbür gün pazarlığa oturur itirafçı olmak için. Gelecek haftada hizmete hazırım mesajı verir. Aferin. İyi işti Kaan. Aferin.
Sağ olun komutanım. Oğlum benim çay içmem lazım, başım çatlıyor.
Kesmedi mi bir de çay istiyorsun ya komutanım? Ya espri yaptım espri, şimdi sen de niye takılıyorsun? Böyle operasyondan karargaha geliyoruz ya, bana bir gevşeme bir rahatlama geliyor. Selver teyze de beni bir özlemiştir ki.
Aklının ucundan bile geçirme sakın.
Nerede yatacağım ben? Sokakta mı yatacağım?
Bana ne lan? Nerede yatarsan yat.
Tamam ben seni söylüyorum ya Selver teyzeye.
Serdar bak oyarım seni.
Emredersiniz komutanım.
Lan.
Ya bak. Ya.
Şerefsiz ya.
Komutanım ben mi verseydim ya?
Yok tamam. Eyvallah bir akşam.
Bizim arabamız yok mu? Biz niye böyle taksiyle sıkış tepiş gidiyoruz? Anlamıyorum ki.
Lan parazit. Taksinin parasını ben verdim. Birazdan benim yatağımda uyuyacaksın. Sabah benim gömleğimi aşıracaksın, çorabımı aşıracaksın. Hala bana araba mı soruyorsun?
Allah Allah. Bak Selver teyze bir o mesafesinde. Seni onunla şikayet ederim ha. Yersin terliği.
Ha? Hep böyle didişin ya. Ben de evime rahat rahat huzurlu huzurlu gideyim ya. Hadi gidelim hadi. Hadi komutanım.
Hadi ya. Ya yemin ediyorum vallahi siz böyle didişince arada bir yüzümüz gülüyor ha. Zaten bu aralar çok gülecek bir şeyimiz yok. Siz böyle didiştikçe harbiden ben gülüyorum ha komutanım.
Hadi iyi geceler Bayat Boyu, kendine iyi bak.
Bayram be, şu herife evlatlık alsan sen iyi bir adamsın.
Ya komutanım.
Vallahi işime gelir ya. Tamam ya. Sana baba diyeyim ben Bayram abi. Bu kadar basit.
Ya yapmayın böyle, ben utanıyorum komutanım ya.
Hadi yürü yürü, annem merak edecek hadi. Hadi iyi geceler babuş.
Eyvallah.
Aa, çocuklar hoş geldiniz.
Annem.
Sağ salim çok şükür yavrum. Serdar. Bayram hoş geldin.
Hoş bulduk Serdar anne. Komutanım hadi iyi geceler.
Hadi iyi geceler karım.
Çok şükür ya Rabbim.
Hatice ben geldim.
Hadi gelin güzel yemek yiyelim beraber.
Allah!
Ha? Ne oldu? Ay ne oldu?
Allah'ım. Allah'ım şükürler olsun yarabbim. <laughs> Abi yanlış alarm.
Ah, Eren. Hatice Eren'e bak Allah'ım maşallah. Aferin sana Eren.
Komutanım. Komutanım yürüyor bak. Vallahi yürüyor bak. Vallahi yürüyor bak. Serdar komutanım yürüyor, gördün mü öyle mi ya? Serdar annem. Eren'i gördün mü? Gördüm bak oğlum. Oğlum hadi bir adım daha hadi.
Ne oldu?
Allah.
Kim yürüyor?
Dede senin daha dünyadan haberin yok.
Ya baba Eren yürüyor, görmüyor musun ya? Oğlum hadi. Hadi lan. Hadi bir adım daha hadi. Lan bu. Allah'ım şükürler olsun ya Rabbim. Ay koçum benim. Hatice. Allah'ım şükürler olsun ya Rabbim.
Tamam Turan abilere mi gitsek?
Almazlar. Hemen işe uyanırlar.
Doğru. Lan şu Murat Teğmen bir ev tutsa da rahatlasak ya. Yemin ediyorum bir kapı daha açılır bize. Daha ne olsun?
Şş. Oğlum kokoreç falan mı yesek lan? Benim böyle canım bol kolesterollü. Böyle fena yaramaz şeyler istiyor galiba. Mumbar.
Uf.
Kavurma.
Bayılırım.
Tandır.
Allah.
Kuzu çevirme.
Tamam kuzu çevirmeyi yiyelim yeter.
<laughs> Şu an var ya az pişmiş komodo ejderini tek başıma gömerim galiba.
Komodo ejderi. Anlaşıldı biz eve gitmiyoruz yani ha?
Evde komodo ejderi yok kardeşim. Benim böyle kanlı, canlı, yürüyen. Ben gidiyorum, sen eve git.
Lan eve giden komodo ejderi olsun.
Oo, şş. Oğlum ben hiç bakmadım lan, bizim paramız var mı?
Yok mu?
Var mı?
Yok mu?
Yok. Dağdan geldik.
Olsun lan. Oğlum gel girelim. Bak bulaşık yıkarız, ne bileyim temizlik yaparız, bir şeyler taşırız. Gerekirse adamları döveriz ama girelim artık.
Galip Bey.
Sağ ol.
Seni o role de sağ bıraktım asker. Bu iyiliğimi hatırlıyorsun değil mi? Bak asker, bana ne yaparsan yap. Ben konuşmam.
Benden sana tavsiye. Seni hücreye kapattıkları her gün ölmek için dua et. Eğer güneşi canlı olarak bir gün daha görürsen, seni yerin dibine gömmek için bekleyecek çok adam var. Aşağılık.
Ben çok çatışma gördüm. Ama senden bir farkımız var. Ben çatışmaların er meydanını gördüm. Sen pusu tarafını. Ben yiğit tarafını gördüm. Sen kahpe tarafını. Çok çatışma gördüm. Çok savaş gördüm. Savaş ne demek? İnsan canı, kan, havada uçuşan mermiler, vınlayan şarapneller, patlayan mayınlar, havan topları, roketler, kopan uzuvlar, hiç dinmeyen kan ve vücuttan fırlayan, dışarı çıkan her şey, her şey. Ama bunca yıllık savaş tecrübemde sadece iki kere midem ağzıma geldi, kusmak istedim. Biri bu. Senin yediğin bu. Diğeri ise 1993 Mayıs'ı. Elazığ Bingöl hattı. 33 silahsız masum er kurşuna dizildi. Silahsızdılar. Silahsızdılar. Ne tüfekleri, ne tabancaları, ne süngüleri, tırnak makasları bile yoktu. Üzerlerinde tek bir mermi bile yoktu. Ama hepsinin bedeninden 50'şer mermi çıktı. 50 mermi. Tek bir şehit naaşında 50 mermi sayıldı. İş Mehmetçiğe gelince hesap biter. Hesap bitmezse açık yara kanamaya devam eder. Her Mehmetçiğin her damla kanı onun dökülmesine neden olan şerefsizden gün gelir sorulur. Er ya da geç. Bu millet evladının hesabını adamın burnundan fitil fitil getirir. Sıradan bir adam olarak senin karşında olsaydım, kutsal bildiğim her şey üzerine yemin ederim ki senin kafanı şuracıkta kopartırdım. Ama karşında Albay Kopuz olarak duruyorum. Ve benim senden bir farkım var. Çünkü ben insanım.
Albay, öyle dokunaklı laflarla bir sonuca varamazsın. Ben konuşmam. Ha, konuşacaksan bu eşit şartlarda anlaşmayla ve pazarlıkla olacak. Ben böyle konuşurum. Benim silahımı elimden alabilirsin. Ama ben politikamı yaparım. Burada da yaparım, zindanda da yaparım. Benim gücümü hafife alma albay.
Ne gücü lan? Ha? Benim aslanlarımdan ancak etek giyerek kaçabildiğin güçten mi bahsediyorsun sen?
Baran?
Yalnız mısın?
Tabii. Gel, geç geç.
Nihat'ı almışlar.
Ne? Ama nasıl olur? Yani Nihat sınıra sıfır noktasındaydı. Yanında da bir sürü adam vardı. Nasıl yapmışlar?
Almışlar, yapmışlar işte. Bir şekilde almışlar. Ne bileyim ben.
Bu hesapta yoktu peki. Ne yapacağız şimdi?
O şimdi muhtemelen askerin elinde. Ben de bir iz bulmaya çalışıyorum. Bakacağız, bir yolunu bulacağız artık.
Baran. Bak bu iş çığırından çıkmaya başladı. Bu işin içine çok fazla silah girdi. Bu işin içine çok fazla cinayet girdi. Bu işin
Sen neden bahsediyorsun be? Ne sanıyordun sen? Türkiye'ye gelip toplantılara, seminerlere katılıp geri döneceğimizi mi sanıyordun? He? Ne sanıyordun? İstiyorsan bir de elimize gitar alalım, marş söyleyelim. Sen bu kadar paranın döndüğü bir işin kansız, silahsız yapılacağını nasıl düşünürsün ya? He?
Baran.
Nasıl düşünürsün sana diyorum hey. Senin o ziflendiğin her binde yedinin altında bir mermi var. Biliyor musun bunu? Anladın mı? Şimdi saçmalamayı bırak da ne yapacağımızı bir düşünelim.
Hayır efendim. Bu senin tek başına verebileceğin bir karar değil. Nasıl?
16 yaşında olduğun için olabilir mi küçük hanım? Ceren, tepemin tasını attırma bak, işin başımdan aşkın zaten. Tamam hadi. Hadi güle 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 güle. Of. Allah Allah. Emrimde 20 tabur asker var. Sorun yaşamıyorum. Şu kızla baş edemiyorum ya. Bu ne ergenlikmiş arkadaş. Ne zaman bitecek bu?
Kızınız mı komutanım? Zor bir dönem olmalı.
Sorma ya. Dün akşam eve gittim. Dilinde bu demir leblebi gibi bir şey. Piercing midir, piercing midir? Ondan taktırmış. Ya kan beynime sıçradı tabii. Hayır onu geçti tiyatro okuyacağım diyor. Oku. Ya oku da önce şu liseyi bir bitir. Matematik soruyorsun ortada bir şey yok. Edebiyat desen yok. Her hafta başka bir şey.
Zor olmalı komutanım.
Neyse. Bizim derdimiz bitmez. Senden ne haber? Bu elebaşından bir şey çıktı mı?
Hayır komutanım. Muhtemelen sorgu eğitimi almış. Yani zaten kanuni olarak kapsamlı bir sorgulama da yapamıyoruz. Önceki silahlı eylemleriyle ilgili birkaç bir şey söyledi. Ama hepsi bildiğimiz şeylerdi zaten.
Ne zaman naklediliyor?
Yarın sabah için planladık komutanım. Emniyet Müdürlüğü'nden özel bir ekip gelecek.
İyi yapmışsın. Bunun dirisi para etmez. Ölünce hesap sorarlar. İyisin biz bir an önce nakledelim, bitsin o iş. Kahve içelim. Oğlum bir bakın bakayım.
Emret komutanım.
Yavrum bize iki orta kahve.
Emredersiniz komutanım.
Teşekkür ederim. Güzel bir gündü.
Ben de. Önce sen.
Tamam. Bak ben öyle hayattan olmadık anlamlar çıkarmayı, pembe gözlük takmayı seven bir insan değilim. Biraz yürüdük, bir çay içtik. Hepsi bu.
Olur mu canım öyle şey? Yani senle bütün gün.
Tamam ama yani sonuçta bir sonuç çıkarmaya gerek yok, öyle değil mi?
Bu seni arayabilirim mi demek oluyor?
Estergon Kalesi'ne geri döndük yani.
Arayabilirim.
Yani.
Her zaman mı?
Olabilir.
Peki mesaj?
Mesaj?
Kısa mesaj. Hani şu emojiler, gülen suratlar, armutlar, şemsiyeler falan. Öyle yani.
Olur ama o küçük kırmızı kalpler var ya, onları sakın gönderme, nefret ederim.
Ben de tiksinirim.
Anlaştık o zaman.
İyi.
O zaman iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Merhaba Aslı. Bugün biraz geç geldin sanki.
Hayırdır, niye soruyorsun?
İyi, hiç öylesine, önemli değil. Boş ver. Baban seni bekliyor. Hatta garip bir yemek bile yaptı sana. İyi geceler.
Hayırdır? Ne baktın? İstersen atla arabaya bir tur atalım beraber.
Başka zaman belki. Zaten ben de zamanı gelince seninle uzun bir maç yapmayı umuyordum.
Olur. Ne zaman istersen.
Rahat. Hazır ol. Kayıt. Kılıç Timi, üst subay, 5 as subayla emir ve görüşlerinize hazırdır komutanım.
Teşekkür ederim yüzbaşım.
Sağ ol.
Yerine geçebilirsin.
İleri bak.
Arkadaşlar, Mehmetçiklere yönelik son günlerde artan saldırılardan sonra Kılıç Timi düzenlediği son derece başarılı bir operasyonla saldırıların faillerini ölü ya da diri ele geçirerek Mehmetçiklerin kanının yerde kalmayacağını kısa zamanda herkese göstermiştir. Kuşkusuz bu acımızı hafifletmeyecek. Ancak bu olaydan herkesin, her komutanın, her askeri birimin, her birliğin çıkarması gereken dersler vardır. Şunu unutmamalıyız ki Türk Silahlı Kuvvetleri'nin en önemli, en değerli varlığı bağrından çıktığı Türk milletinin ona emanet ettiği evlatlarıdır. Mehmetçik'tir. Bu dün de böyleydi, bugün de böyle, yarın da böyle olacak. Dünya üzerinde hiç kimse, hiçbir şer odağı, hiçbir namussuz zihin onun canına kastetmeyi aklından bile geçirmemeli.
Buna cüret ederse verilecek en şiddetli karşılığı göze almalı. Şehitlerimizi bir kez daha saygıyla, minnetle ve rahmetle yad ediyor. Sizlere tekrar teşekkür ediyorum. Sol! Ayhan Üsteğmen'le görüştün mü?
Evet komutanım.
Onunla ilgilenin yüzbaşım. Psikolojisi harap olmuş durumda. Aslan gibi bir askerimizi daha kaybetmeyin.
Emredersiniz.
O nasıldı?
Kırlangıç Paşa mı komutanım? Gayet iyi gördüm, hatta müthişti.
Sabahleyin Handan Hanım aradı. Çarpıntısı varmış. Kaçak kahve içtiğinden şüpheleniyor. Sen bir şey biliyor olamazsın değil mi?
Yani komutanım...
Al işte. Kırlangıca gönderdiğim adama bak.
Hey, ne oluyor? Ne yapıyorsun? Nedir bunlar? Ne oluyor?
Getirdin mi parayı?
Evet, getirdim. Ama çok yüksek bir meblağ bu. Kuşkulanacaklar. Bu kadar büyük bir paranın transferi gözden kaçmaz.
Onu sonra düşünürüz, merak etme.
Peki sen ne yapıyorsun burada? Nedir bütün bunlar? Ne yapacaksın?
Ne mi yapacağım? Nihat'ı onlardan geri alacağım.
Baran, askerin elinden Nihat'ı alamazsın. İmkansız bu. Ne yapacaksın yani? Savaşacak mısın onlarla?
Her zincirin bir zayıf halkası vardır. Nihat'ı uzun zamandır tanırım. Fazla dayanamaz, yakında çözülecek. Nihat çözülürse de Avrupa ile aramızdaki bütün yapılanma çöker. Yani biz de çökeriz. Sonra da bir daha kızını asla göremezsin. Anlatabildim mi?
Evet, evet. Çok iyi anladım. Çılgınlık bu. Ben artık bu işte olmak istemiyorum. Tamam mı? Bunu böylece bil. Ben yokum.
Nasıl yoksun ya?
Bayağı yokum işte.
Öyle yokum demekle olmuyor. Sen gırtlağına kadar bu işin içindesin Akın Özkaynak. Banka hesapların, havaalanı kayıtların, güvenlik görüntülerin. Hepsi mevcut bizde. Hepsi. Hadi çık git. Çık git. Ama sana bir şey diyeyim mi? Bunun bedelini var ya, sen de, o çok sevdiğin kızın da öyle bir ödersiniz ki. Anlıyor musun? Ha?
Evet, hadi işimize bakalım.
Yapma bunu Üsteğmen. Biz bunu yapmayız. Bırak gitsin şerefsiz. Gel seninle biraz yürüyelim. Hadi.
Adamı sevk ediyorlar komutanım.
Bu şerefsizin bir kaza kurşununa gitmemesi. Yazık. Çok yazık.
Evet. Gidiyorlar.